Gol burada baba.
Şşt.
Gol.
Buradan çekemezsin. O penaltı olmaz oradan oraya.
Gel gel.
Hadi oradan çek faulünü. Şey e, Muhammed biraz ileride dur. Bunların maçı bitsin ondan sonra.
Oynamayacağım.
Tamam, maçı bitsin ondan, çık oradan.
Ya gidin.
Muhammed çık oradan. Başla Muhammed. Out. Ver kaleciye, kaleciye ver.
Ama iyi, iyi sıçramadı.
Evet. Devam, devam, bir şey yok, devam. Devam, devam.
Hayır. Bizim hem kalenin yanından atışımız var.
Öbür kaleye geçin Oruç. Öbür tarafa geçin.
Ya
Evet ve gol. Evet, Hikmet bir sıfır önde. bir sıfır önde. Geç. ikide bitiyor hadi. sıfır Hikmet yeniyor. At. Vurdu ve gol. bir bir. Golü atan kazanıyor hadi. Kaleciye ver. Kaleciye ver. Hadi takkeliler yürüyün. Devam. Evet devam devam devam. Yok şey. Kaleye çek şutunu. Devam edin. Muhammed çık oradan. Al topu eline al.
Ya gidin gidin. Gidin gidin.
Kaleye ver kaleye.
Kaleye ver kaleye.
Tamam devam et. Devam devam devam. Yok şey. Değil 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 devam. Sizi ağlazlar sizi. Kaleye ver. Hikmet kaleye ver Hikmet.
Oyunumuzu bozuyor.
Şşt, Ahmet çıkın oradan.
Musa çok haksızlık.